Emel'in aşk hayatında uzun zamandır yaprak kımıldamıyordu. Ve aşksız Emel susuz nehir gibiydi. Tam da ümitsizliğe kapıldığı anda kader onun karşısına Kudret'i çıkardı. Gerçekten olabilir miydi? Neden olmasındı? Kudret yakışıklı, genç, üstelik de duldu. Ve onu Zeliş'in elinden almak apayrı bir zevk olacaktı.
Yiğit, maç mı yapıyorsun teyzem sen? Ay kurban olurum bir tanem. Ay ilahi Kudret. Sen de çocuğu eğleyeceğim diye. Vallahi kanter içinde kalmışsın ha.
Ya yok canım. Baktım çocuk tek başına oynuyor sokakta. Ben de evde boş boş oturuyorum. Dedim ineyim aşağı birlikte oynayalım.
Ay ne iyi yaptın. <laughs> Benim de bir arkadaşın nikahı vardı. Ee, dönüşte biraz alışveriş yapayım dedim. Yemek için. Bana bak, akşama sen de gelsene bana. Ha? Şöyle bir sofra donatayım güzelce. Sen benim yeğeni bunca saat eylemişsin. Eh, ben de sana bir tabak yemek vereyim. Teşekkür babında yani.
Ya, teşekküre ne gerek var canım. Sonuçta ben de eğlendim değil mi? Yalnız bal gibi yeğenin var ha. Allah bağışlasın.
Ee, kime çekmiş? Baldan da tatlı. <laughs> Eh, siz madem bu kadar sevdiniz birbirinizi, ben bir maç daha ayarlayayım size ha?
Vallahi bana uyar. Yalnız o zamana kadar sol ayağını çalıştır. Yoksa acımam çakarım golleri ha.
Tamam Kudret abi.
Aslanım benim be. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Hadi bakalım al topunu. Yürü.